Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yine çok güzel bir tığ işi model tarif edeceğim. Bu modeli yelek ceketlerde, atkı, şal, bere yapımlarında, çanta yapımlarında, battaniye, kırlent yapımlarında çok rahatlıkla kullanabileceğiniz çok şık ve çok güzel bir model. E, yapımı da gerçekten çok çok kolay ve keyifli. Trabzan ve fıstıktan oluşan çok basit bir model ve görünüşü gerçekten çok şık duruyor. Yapım aşamasını detaylı olarak adım adım sizinle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçelim. Modelimizi tarif etmek için Ören Bayan'ın Madame Coton ipini kullanacağım. İpimizin dokusu yakından bu şekilde. Tığ numaram üç buçuk milim olacak. Zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne, ikili trabzan nasıl yapılır detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Zincirimizi, ilk zincirimizi kilit yaptıktan sonra ördüğümüz ayardan bir tık gevşek bırakarak başlangıç zincirlerimizi çekiyoruz. Bu nokta önemli. Başlangıç zincirini her zaman başlarken çok sıkı çekmeyiz. Ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde çekiyoruz. Modelimiz altının katlarından oluşan bir model. altı artı altı artı şeklinde, e, en son altı artı e, dört zincir çekerek modelimizi oluşturuyoruz. Ama zincir saymakla uğraşmak istemezseniz eğer göz kararı zincirlerimizi çekeceğiz. Yapacağımız ürüne göre zincirlerimizi fazla fazla çekip hazırlıyoruz. Sonrasında burada bir, buradaki zinciri tuttum, iki, üç, dört zincir daha çektim. altı artı altı artı en sonda dört tane zincir çekersiniz. Tığımızın başına doladık. Buradaki çektiğimiz dört zinciri bırakıp beşinci zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıyoruz. beşinci zincire batarak ilmek çıkardık. üç tane ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturduk. Tekrar doladık. Şimdi bu aynı zincirin içerisine beş tane ikili trabzan örüyoruz. iki, yine aynı zincire üç, dört ve beş. Burada iki, dört, beş tane ikili trabzanımızı ördük. Tığımızın başına doluyoruz. Yine aynı zincir içerisine bir tane fıstık yapıyoruz. İlmeğimizi uzattık. Tekrar doladık. Aynı zincire batarak ilmeğimizi yeniden uzattık. Doladık. Yine aynı ilmeğe batarak üçüncü kez ilmeğimizi uzattık. Tığımızın başına dolayarak bütün ilmekleri tek seferde toplayarak bir zincir çekip bu noktayı kilitledik. Tığımızın başına doluyoruz. Şimdi alttan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirin içerisine batarak yine beş tane ikili trabzan örüyoruz. bir, aynı zincir içerisine, iki, aynı zincire, üç, dört ve aynı zincire beşinci ikili trabzan. beş tane ikili trabzanımızı ördük. Tığımızın başına dolayarak aynı zincire bir tane fıstık yapıyoruz. Bir kez uzattık, doladık. Tekrar batıp ikinci kez uzattık, doladık. Üçüncü kez batarak üç kez uzattık. Tığımızın başına dolayarak bütün ilmekleri tek seferde toplayarak bir zincir çekip bu noktayı kilitliyoruz. Tekrar doladık tığımızın başına, yine bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıp ikili trabzan örüyoruz. Yine bu zincire beş tane ikili trabzan, dört, beş tane ikili trabzanımızı ördük. Şimdi bu noktaya bir tane fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç kez doldurarak fıstığımızı tek seferde toplayarak bir zincirle bu noktayı kilitlemiş olduk. Şimdi sizlere modeli tarif etmek için üç modelden oluşturacağım. Şimdi burada fazla kalan zincir olursa ne yapacağız? Kesebilirsiniz ya da söküp buradaki zinciri çıkarabilirsiniz. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Kilit noktasıyla sayarsak dört zincir var. Kilitledikten sonra artı üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına doladık. Şimdi tersten baktığımız zaman bu noktada bir fıstık var ve bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanımız var. Tığımızın başına doladık. Buradaki bir, iki, üç, dört ve beşinci trabzanın arasındaki geniş boşluğa batıyoruz. Son trabzanların arasındaki geniş boşluğa batacağız. Bu boşluğa batarak modelimizi aynen uyguluyoruz. Yani bu noktaya şimdi beş tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzanımızı ördük. Hemen bu boşluğa yine aynı boşluğa bir tane fıstık yapıyoruz. Bu fıstıkları ben üç doldurdum. Sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre ya da istediğiniz dolgunluğa göre üçten az ya da daha fazla da doldurabilirsiniz. Tığımızın başına doluyoruz. Hemen bir sonraki modelimizin burada fıstık var ve beş tane trabzan var. dört ve beşinci trabzanın arasındaki bu geniş boşluğa batarak ilmek çıkarıp ikili trabzan örüyoruz. Yine bu boşluğa beş tane ikili trabzanımızı örüyoruz. üç, dört ve beş. Şimdi fıstığımızı yapıyoruz.
Fıstığı yaptıktan sonra doladık. Şimdi burası önemli. Son nokta. Burada çektiğimiz e, dört tane zincirimiz vardı başlarken. Bu zincire dokunmayacağız. Biz yine modelimizi uygulayacağız. Fıstık bir, iki, üç, dört ve beşinci trabzanın arasındaki boşluğa batacağız. Bu son iki trabzan arasındaki geniş boşluğa batarak yine beş tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Ve son olarak da fıstığımızı yapıyoruz. Topladık. Bir zincirle kilit yapıyoruz. Sonrasında bir, iki, üç zincir çekerek örgümüzü çeviriyoruz. Bakın dönüşümüzü bu şekilde yaptık. Tığımızın başına doluyoruz. Yine fıstık trabzanların dört ve beşincisinin arasına batarak geniş boşluğuna beş tane ikili trabzan. Şimdi fıstık. bir, iki, üç kez doldurarak fıstığımızı kapatıyoruz. Tekrar doladık. Bir sonraki modele geldik. Yine burada dört ve beşinci trabzanın arasındaki geniş boşluğa batarak beş tane ikili trabzan, fıstığımızı yapıyoruz. Kapattık ve modelimizin son kısmı, bu son model bu sırada. Şimdi burada üç zincir görünüyor. Buna dokunmuyoruz yine. Biz yine buradaki dört ve beşinci trabzanın arasındaki geniş boşluğa batarak modelimizi uyguluyoruz. Çok basit bir model ama çok çok da gösterişli bir model. beş tane trabzanımızı ördük ve son boşluğa yine bir tane fıstıkla sıramızı tamamlıyoruz. Kilit yaptık. Sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Çok basit. Yine e, kilit yaptıktan sonra üç zincir çekerek örgümüzü çevireceğiz. Yine buradaki dördüncü ve beşinci trabzanların arasındaki boşluklara batarak modelimizi uygulayacağız. Bu şekilde modelimizi e, devam ettireceğiz. Sizler yapacağınız ürüne göre bu zincir sayısını fazla fazla çekerek örneğin bir battaniye çalışabilirsiniz, kırlent çalışabilirsiniz. Bu modeli çantalarda uygulayabilirsiniz, e, şapkalarda, berelerde, atkılarda uygulayabilirsiniz. Bununla çok güzel e, etol e, şal olacaktır. E, Etol şal, e, şala da uygulanabilir. Çok güzel bir model. Bu e, ördüğüm modelimi de e, Kartop'un Aksoft ipiyle yapmıştım. İpler arasında doku farkı var. Bakın ne kadar farklı oluyor. E, bunu daha farklı iplerle de, dilediğiniz incelikteki iplerle de rahatlıkla çalışabilirsiniz. Çok çok güzel bir model. Arkası, önü de bu şekilde. Yapımı da gerçekten çok kolay ve keyifli. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.